Arif Bey, Arif Uzun.
Buyurun.
Tır şoförü Arif Uzun. Arif Bey.
Evet buyurun.
Yani aile sizden de şüpheleniyor.
Evet buyurun.
Tülay'la sizin muhabbetiniz nasıldı?
Muhabbetim hiç olmadı ki benim. Yani 7-8 gün en büyük.
Nasıl yani? Tamam.
Tamam, uzun bir rakam. 7-8 gün uzun.
7-8 gün uzun değil ama yani 7-8 gün böyle şey samimi konuşmalar geçiyormuş aranızda sizin Tülay'la.
Tır şoförü dediniz. Ben tır şoförü falan değilim ki bir kere.
Önceden mi tır şoförüydünüz?
Hayır, ben hiç tır şoförlüğü, kamyonla hiç çalışmadım ki ben.
Benim aradığımda sen bana ne dedin? Ben tır şoförüyüm dedin ve evliyim.
<coughs> Efendim?
Aynı ses mi? Şakir Bey aynı ses mi?
Benim sizi aradığımda siz bana ne dediniz? Ben tır şoförüyüm, evliyim. Kızınızla 2 sefer görüştüm.
Evet.
Şimdi de
Tamam tır şoförüyüm
Tır şoförüyüm dedin
7-8 gün
demişsiniz.
yani.
diyorsun.
Şimdi tır şoförü değilim diyorsun. Hatta siz bana dediniz ki gerekirse size yardımcı bile olabiliriz.
Ne konuda yardımcı olabiliriz dedim ben.
Tülay'ın kaybolması yönünde yani.
Bulunması yönünde.
Bulunması yönünde.
Bulunması yönünde derken bak ben dedim ki adliyede falan benlik hani ifade verilecek benim yardım olabileceğim bir şey varsa bu konuda yardımcı olabilirim dedim.
Evet. Tamam aynı şey yani bir konuda yardımcı olabiliriz dedin bize. Ben de telefonu kapattım, teşekkür ettim size.
Evet tamam, bir konuda derken
Ya tır şoförüyüm, evliyim demişsiniz.
tamam.
Bunlar yalan mı?
Hayır abla, yalan olur. Telefon konuşması var.
Tır şoförlüğü falan yapmadım ben hanımefendi.
Niye Şakir Bey öyle dediniz?
Benim ehliyetim de yok zaten.
Niye Şakir Bey öyle dediniz?
Ne zaman söyledim ben bunu?
Babamla konuşmuşsun.
Tülay kaybolduktan 2 gün veya 3 gün sonra.
Ya işte telefon görüşmesi yaptığınızda.
Yani 6 yıl önce.
6 yıl önce yani. Senin söylediğin benim 2016 yılında.
2016 yılında.
Evet, benim sana telefon açtığımda senin aynı söylediğin gibi ve benim de aynı söylediğim gibi.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Yani
Ben size telefon açtım, bana tır şoförüyüm dedin, evliyim.
bu dosyada kime denk gelsek ya hatırlamıyor ya yani gerçekten
Abla
Abla bu dosyada
delirmemek elde
hatırlamayacak bir şey yok ki.
kime denk
değil.
Telefonla ben aradım çünkü aramasam tamam.
gelseniz, hani sen söyleyemiyorsun ben söyleyeyim, kime denk gelsen ya yalan söylüyor, ya hatırlamıyor ya da
Ya hatırlamıyor ya inkar ediyor.
Bir Arif Bey'e ben sorusu.
inkar ediyor.
Arif Bey, siz Şakir Bey'le görüştünüz mü telefonda?
Evet. Bakın beyefendi şöyle bir şey var. Ben o kızla görüştüm. İsmini dahi unuttum da.
Hayır beyefendi, Şakir Bey'le görüştü.
Hayır hayır, Şakir Bey'le o kızın babası Şakir Bey'le...
Nasıl unutuyorsun? Sen konuştuğun kızların isimlerini nasıl
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
unutuyorsun?
Bir dakika. Siz, bir dakika.
Efendim?
Girmesek.
Siz kızın, Tülay'ın babası Şakir Bey'le birkaç yıl önce telefonda görüştünüz mü?
Beyefendi vallahi hatırlamıyorum bak 6-7 yıllık olay.
Beyefendi şimdi Şakir Bey dedi ki siz bana yardımcı olur musunuz dediğinde siz de dediniz ki evet adliyede herhangi bir şey olduğunda.
Bak hayır, ben Şakir Bey'e yardımcı olurum dediğimi bilmiyorum.
Bir dakika bir dakika.
Beni aradılar.
Hayır. Ha tamam, ha konuşmuşsunuz evet, ne dediler?
Ben Fox TV adına konuştum bunu. Bak Fox TV aradı beni.
Kim?
Hayır hayır, Şakir Bey sizi birkaç yıl önce aradı. Siz de dediniz ki adliye vesaire ifade olursa tabii ki yardımcı olurum.
2016 yılında.
Şimdi söylediniz siz, demek ki konuşmuşsunuz.
Evet aynen öyle bak.
Tamam.
Bunlar eğer doğruysa Şakir Bey'in dedikleri doğru çıktı.
Herkes niye her şeyi inkar ediyor ya?
Şakir Bey aynı zamanda sizin için de diyor ki tır şoförü diyor ve evliydi diyor. Hayır ben tır şoförü değildim diyorsunuz. Yani olayın yarısı doğru, yarısı yanlış.
Evet ben tır şoförü değildim ve bak şöyle bir şey söyleyeyim. Hiçbir zamanda tır şoförlüğüyle veya
Tamam, tır şoförlüğü yapmadınız.
Ama Şakir
tırcılıkla hiçbir işim olmadı benim.
Peki Şakir Bey'le yaptığınız telefon görüşmesini hatırlıyor musunuz?
Efendim?
Şakir Bey'le yaptığınız telefon görüşmesini hatırlayabildiğiniz kadarıyla anlatır mısınız?
Hatırlayabildiğim kadarını derken kızım kayboldu dedi.
Tamam.
demek ki görüşmüş işte.
Ben dedim ki adli veya yani böyle bir şey ifade verilecek veya benim yapabileceğim bir şey varsa
Ha. Tamam. Tamam.
Evet abla doğru söylüyor şu anda.
ben size her şekilde yardımcı olabilirim dedim.
Tamam, tamam, tamam. Peki Tülay'la nasıl tanıştınız?
Tır şoförlüğüne gelince ben hiçbir zaman tır şoförlüğü veya kamyon şoförlüğü hiçbir zaman yapmadım.
Tamam, yapmadınız. Tamam, yanlış meslek tanımı olmuş.
Sorabilirsiniz, araştırabilirsiniz.
Şakir Bey, siz yanlış hatırlamışsınız demek ki.
Tamam ben bunu söyledim.
Abla yanlış hatırlar mıymış ya? 6 yıl geçmiş gene bugünkü gibi.
Ya işte ne yapacak şimdi, uzatsan programın şeyi bitecek yani. Ne diyeyim abi?
Hayır bak uzatacak bir şey yok.
Kimi elime atsam inkar ediyor.
Yine bak beni Fox TV'den aradılar.
Tamam, ben size şunu soracağım.
Fox TV'ye de aynısını söyledim ben zaten.
Tamam ben burası zaten Fox TV.
Burası zaten Fox be kardeşim.
Neyse. Siz Tülay'la nerede tanıştınız?
Ben tanışmadım. Beni aradı Tülay.
Nereden bulmuş numaranızı?
Ben bilmiyorum işte numaramı nereden bulduğunu onu da bilmiyorum.
Sormadınız mı? Peki sormadınız mı?
Ama ilk aramayı yapan oydu.
Tamam beyefendi.
Ben Tülay'la bir hafta 10 gün konuştum.
Hı hı.
Baktım dengesi bozuk gibi. Bir daha ben Tülay'la hiç konuşmadım.
Peki niye sormadınız ya?
Ve telefonunu dahi engelledim o zaman ben Tülay'ı. Ve bu olaydan yani ne diyeyim 3-4 ay sonra Tülay kayboluyor. Benim konuşmam bittikten sonra.
Hayır hayır, Tülay kaybolduktan sonra seninle görüştüm ben. Yalan konuşmayacaksın.
Tamam Tülay kaybolduktan sonra benimle görüştünüz doğru.
En son ne zaman konuşmuştunuz Tülay'la yani? Ay olarak hatırlar mısınız?
Bak şu ay desem yalan konuşurum ben.
Ha. Peki bir şey söyleyeceğim. Ne konuşuyordunuz 7-8 gün boyunca?
Ne konuşuyordunuz? Bak ilk zaman böyle iyi iyi konuştu bir iki gün.
Ondan sonra ben dedim ki yani Balıkesir nereye, Kastamonu nereye? Yani ben dedim hani bu iş dedim.
Evlenmek mi istediğini söyledi size?
Tülay evlenmek istediğini söyledi. Gece rüyamda seni görüyorum dedi. Yani dengesiz olduğunu zaten o zaman anladım ben. Hatta kız kardeşimi biri onunla da konuştum ben.
Kız kardeşiyle.
Veya da yengesi mi?
Aa, hangisi?
Benle konuşmadı.
Tabii canım.
Niye konuştunuz?
Dedi ki orada konuştuğu biri varmış Balıkesir'de. Ben dedi onunla evleniyorum dedi bana.
Neymiş adı?
Bir daha dedi aramıyorum, sormuyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Benle konuşmadı.
Böyle mesajlar attı bana.
Bir dakika, bir dakika. Evlenecek kişi Özer. Özer'le kaybolmadan zaten maksimum bir ay önce tanışıyor. O zaman siz bu kız kaybolduktan 4 ay önce, 4 ay önce...
Bak kimin olduğunu bilmiyorum ben. Özer mi, Ahmet mi, Mehmet mi bilmiyorum.
Tamam, hayır hayır şunu söylüyorum. Siz dediniz ya bu kız kaybolduktan 4 ay önce ben zaten onunla görüşmeyi kestim demiştiniz. Kestiyseniz sizin Özer'den haberiniz olamaz ki. Çünkü Özer'le kaybolmadan bir ay önce tanışıyor bu kız. Yani o evlilik muhabbeti.
Onu bilmiyorum. Bak sadece bana söylediğini söylüyorum.
Özer'le değil abla. Oktay'la bir ay önce tanışıyor.
Özer, Ahmet bir şey demedi bana.
Oktay.
Özer'le kaybolma arasında bir hafta var. Oktay'la bir ay var.
Ha, tamam tamam, her halükarda yani beyefendi kusura bakmayın ama yalan söylüyorsunuz yani.
Özer'le bir hafta var. Heh. Demek ki bir hafta öncesine kadar konuşuyormuş.
Evet, şu anda yalan söylüyor.
Yani yalan söylüyorsunuz. Kaybolma.
Ben mi yalan söylüyorum?
Şöyle çünkü söylediğiniz şeyler tutmuyor. Siz diyorsunuz ki bu kız kaybolmadan 4 ay önce ben konuşmayı kestim diyorsunuz.
Tutmuyor derken telefon kayıtlarını bak, telefon kayıtlarını, o günkü mesajları hepsini çıkartabilirsiniz.
Kimle evlenecekmiş peki o dönem?
Ben bir tane mesaj yazmıyordum. Bana 1000 tane mesaj geliyordu günde. Ben bir tane karşılık
Tamam, benim kardeşim sana
Ben ne dedim?
yazmıyordum mesaja. Evet.
kimle evleneceğinin falan adını falan verdi mi?
Hayır bak burada benim sevdiğim var dedi, nişanlım var diyor bana.
Sen benle konuşmadın.
Bak bu şekilde diyor. Zaten dengesiz olduğunu anladım diyorum ben size.
Özer miydi adı?
Fulya Hanım bir şey sorabilir miyim ona?
Bana burada diyor benim nişanlım var, sevgilim var zaten benim diyor. Ben bunu tersledim. Konuşmak istemiyorum dedim. Kapat telefonu dedim.
Hı hı.
Bir daha dedim görüşmeyelim dedim. Belki yani günde ne diyeyim ben size 500 tane mesaj yazıyordu. Ben bir tane karşılığını vermedim. Bak telefon dokümanını, mesajları hepsini çıkarttırabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.